Bu gece Regaip gecesi. Bu gecenin bir özelliği var, onu hemen söyleyeyim. Gece yarısından sonra melekler Kabe'ye inerler ve Allah'a yalvarırlar. Melekler indirilirler. Allah Celle Celaluhu bilmesine rağmen gökteki melekler gece yarısındaki bu saatlerde bilemeyiz tabii ki ama Mevlam öyle indirtir, bu saatlerde inerler, Kabe'de toplanırlar. Allah buyurur, ey melekler ne istiyorsunuz der. Derler ki ya Rabbi bu ayda oruç tutanları affeyle. Bu ayda oruç tutanları affeyle. Biz de bu ayda oruç tutanları, oruç tutanların affolması için dua edeceğiz. Ve onlardan olmak için Allah'a yalvaracağız. Öncelikle şunu söyleyeyim, sakın günahlarınızdan ürkmeyin, günahlarınızdan rahatsız olun da ama bizi cennetten uzaklaştıracak diye korku içine girmeyin. Günahın çokluğuna, azlığına değil, kime karşı işlediğine bakınız. Günah Allah'a karşı işleniyor. Allah bir şey yasaklıyorsa ona dikkat edeceksin. Devlet bir şey yasakladığında ne kadar dikkat ediyorsun? Baban bir şey yasakladığında, çalıştığın kurumun bir şey yasakladığında o yasağı çiğnemiyorsun ama Allah yasakladığında çiğniyorsun. Bunun hesabını kendine sorman gerekir. Çiğneyenlerden olma, yanlış yapanlardan olma. Kimseyi hor görme. Bu gece Recep ayında, bu Recep ayı bol bol oruç tut. Peygamberimiz şöyle buyurdu: Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım mübarek eyle bize Recep ve Şaban ayını, ulaştır bizi Ramazan'a diye dua etti. Bu nedenle de Hazreti Peygamber bu ay içinde çok oruç tutardı. O kadar çok oruç tutardı ki sahabe diyor ki hiç yemeyecek zannederdik. Bazen o kadar çok yerdi ki, yani ara verirdi ki hiç tutmayacak zannederdik. Bazen tutar, bazen tutmazdı. Bize de bunu öğretti o sevgili yar. Biz de ondan bunları öğrendik. Onun için bir ameliniz, bir işiniz peygamberin rahat, peygamberi efendim memnun edecek bir amelse bilin ki Allah da ondan razıdır. İman konusunda, iman konusunda korkuyla ümit arasında olun. Ne demek korkuyla ümit arasında? Şöyle düşünün, Allah bütün günahları affedecek biri hariç. Bir insanı affetmeyecek. Bütün insanlığı yani. Kaç milyar insan var? yedi milyar insan var. sekiz milyar insan var. sekiz milyarı affedecek bir kişi hariç. O bir kişi ben olurum diye korkun. Allah bütün insanları cehenneme atacak, bir kişiyi kurtaracak denilirse o bir kişi ben miyim diye ümit ediniz. Buna Hazreti Ömer'in ifadesiyle korkuyla ümit arasında olmak lazım. Bu gece gelin tövbe edin. Bu gece gelin kimseyle kimseyle uğraşmayın. Bu gece gelin kimsenin ırzı, namusu, iffeti, şerefi hakkında kötü söz söylememeye yemin et bundan sonra. Bu gece gel rahmet elini uzat. Bu gece gel Allah'a secde et. Bu gece gel kapıya yönel. Bu gece haramdan uzak dur.
Şu gibi cennetten en son çıkarılacak kulu size söyleyeyim mi diyor Peygamberimiz. Hazreti Peygamber'e dediler ki söyle. Cehennem onu yakmıştır, perişan etmiştir. Nihayet Allah'a der ki ya Rabbi en son Müslüman. Cehennemden çıkacak en son Müslüman. Diyecek ki Allah'ım beni cehennemden koru. Beni cehennemden kurtar. Çünkü kokusu iğrenç, azabı şiddetli, felaket bir şey var cehennemde. Ya Rabbi beni cehennemden uzak eyle, kokusunu duymayayım. Allah Celle Celaluhu der ki bu kulu cehennemden uzaklaştırın. Yani yüzünü cehenneme çevirmeyin der. Yüzü cehenneme çevrilmez. Sonra biraz durur, bakar ki esinti var dışarıda. Der ki Allah'ım beni cehennemden çıkarır mısın? Allah der ki hani bir şey istemeyecektin bir daha. Ama başka bir şey istemiyorum. Sadece beni cehennemden çıkar. Başka şey istemeyeceğim der. Allah ne isteyeceğini bilmesine rağmen der ki bu kulumu cehennemden çıkarın der. Cehennemden çıkarırlar. Cehennemin kapısında yüzü cennete doğru. Cennetin o güzelliğini, o ağaçları, o güzel kokusunu duyar. Mis gibi kokusu var. Muhteşem ağaçları var. Cennetin o namütenahi, sonsuz güzelliklerine bakar, ümitlenir, der ki beni biraz cennete yaklaştırın, kokusunu daha çok duyayım. Allah Celle Celaluhu der ki onu cennete biraz da yaklaştırın, cennetin kokusunu duysun der. Cennete doğru yönelir. Sonra der ki ya Rabbi şurada bir ağaç var. Bir ağaç var. Beni o ağaca müsaade eder misin? Allah der ki sen hani söz verdiydin. Bir şey istemeyeceğim. Yeter ki cehennemden çıkayım demiştin. Ama senin isteklerin bitmiyor. Dünyadaki isteklerimizin bitmediği gibi. Dünyadaki emellerimizin tükenmediği gibi. Der ki Allah'ım bundan sonra bir şey istemeyeceğim. O gölgeye gireyim yeter daha. Milyon belki bin sene yanmış ateşte. O yeşilliğin altına, gölgenin altına gireyim, başka bir şey istemiyorum. Allah der ki gölgeyi verin ona. Onu gölgeye götürürler. Güzel bir esinti var. Azap yok artık. Ağacın gölgesinde. Düşünün yüz derecelik bir ateşte, en basit ateşi söylüyorum. Cehennem bunun milyarlarca fazlası. yüz derecelik bir ateşte gölgedesiniz. Sonra bakar ki ileride daha büyük bir ağaç var, akan bir su var. Der ki Allah'ım beni oraya göndersen. Allah der ki ey kul hani bir şey istemeyecektin. Hani söz verdiydin. Başka bir şey talep etmeyecektin. Der ki Allah'ım bundan sonra bir şey istemeyeceğim. Daha beni oraya gönder yeter. Allah der ver onu, verin ona, verin, verin istediğini ona. Kul ister Allah verir. Allah kafire de verir, mümine de verir. Kafire verdiğin hesabını sorar, mümine kereminin hesabını sorar.
Dünya hayatında her çalışan karşılığını alır. Ahirete ise hesap defteri açılır. Sanmayın ki Allah işlediklerinizden gafildir. Kul oraya gelir, bakar ki ileride daha güzel bir ağaç var. <laughs> Çok daha muhteşem kokular var. Der ki Allah'ım beni oraya da gönder der. Allah der ki bu kulu cennete koyun der. Cennete gelir der ki Allah dünya kadar, bu yaşadığımız dünya var ya, dünya kadar bir mekanı bu kula verin der. Kul der ki Allah'ım ben bunu hak edecek ne yaptım ki? Bu büyük nimeti hak edecek hangi amelim var ki der. Benim amelim yok ki o kadar. Allah der ki senin amelin var, ben seni affettim. Peki niçin bana büyük bir yeri verdin, bu kadar büyük yeri? Senin bir adamdan alacağın vardı, kul hakkı vardı. Sen de ona kul hakkını affet. Allah, kul der ki Allah'ım affettim, affettim, affettim. Ben de seni cennete koydum der. Sevgili dostlar, sakın ümitsiz olmayın. Kalbinize ümitsizliği yakıştırmayın. Bu din ümitsizlik dini değil. Bu din kavga dini değil. Bu din restleşme dini değil. Bu din rahmet dinidir, merhamet dinidir, af dinidir. Bu din insan kaybetme değil, insan kazanma dinidir. Bu din kafaları koparmak değil, şeytanları yok etmek, uzaklaştırmaktır. Kalplere dokunmaktır. Kalplere dokunun. Nefisleri ıslah etmeye gayret ediniz. Kapıları açın, pencereleri açın. İnsanlar nefes alsınlar. Bu din bütün bu kapıları açtı size. Kimse bu kapıları kapatamaz. Hiçbir güç kapatamaz. Allah bizleri peygamberin kereminden, Hazreti Peygamber'in rahmetinden, bu gecenin feyzinden uzak etmesin inşallah. Eğer canlı yayın hazırsa Kabe'ye bağlanabiliyorsak bağlanalım. Değilse şu örneği vereceğim. Zünnun-i Mısri diyor ki, tavafta bir adam gördüm. Tavafta. Allah hepinize nasip eylesin. Kabe'yi görmeyi Allah hepinize nasip eylesin. Kabe'ye dokunmayı Allah hepinize nasip etsin. Peygamberin yeşil kubbesini görmeyi hepinize nasip eylesin inşallah.